Herkese merhaba. Bugün uzun zamandır yapmak istediğim bir videoyu yapıyorum. Sizlere Paramore tanıtmak istiyorum. Paramore'un yeri bende gerçekten çok ayrı. Çünkü Paramore sayesinde müzik dinlemeye başladım aslında ben. Çocukluğumdan bu yana gerçekten Paramore'u çok seviyorum. Arkada da <laughs> görüldüğü üzere. Alacakaranlık ne alaka diyecek olursanız videonun ilerleyen süreçlerinde bunu da sizlere anlatacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. 2002 yılında 13 yaşındaki Hayley Williams ailesiyle birlikte Mississippi'den Tennessee'nin Franklin kasabasına taşındı. Franklin adındaki bu küçük kasaba gelecekte dünya çapında yankılanacak şarkıların doğduğu yer olacaktı. Burada iki yetenekli kardeşle tanıştı. Josh ve Zac Farro. Gitar ve davulla uğraşan bu kardeşlerle Hayley'nin güçlü sesi birleşince kıvılcım çaktı. Küçük bir ev garajında büyük bir hayalin ilk notaları çalmaya başladı. Başta küçük konserlerle okul salonlarında çalarak başladılar. Grubun adı ise bir arkadaşlarının annesinin soyadıydı, Paramore. Bu kelime hem kulağa hoş geliyordu hem de Fransızca kökenli Paramour yani gizli sevgili kelimesine benziyordu. Grubun adının çok özel ve farklı olduğunu düşündüler. Ama bu küçük ve samimi grupları hep bu şekilde kalmadı. Hayley kısa sürede çevredeki yetenek avcılarının dikkatini çekti. O dönem büyük plak şirketleri ona solo sanatçı olma teklifini sundu. Pop pazarına uygun bir imaj çizmek istiyorlardı. Ama Hayley grup kurma konusunda ısrarcıydı. Bu kararlılık onun kariyerinde dönüm noktası oldu ve böylece 2004 yılında Paramore resmen kurulmuş oldu. İlk kadroda kimler vardı? Hayley Williams vokal, Josh Farro gitar, Zac Farro davul, Jeremy Davis bas ve Jason Bynum ritim gitar. Taylor York ise o zamanlar sadece arkadaş çevresindeydi. Ama grubun geleceğinde büyük rol oynayacaktı. Buna da sonraki bölümlerde gireceğiz. Grup 2004'te Fueled by Ramen adlı bağımsız plak şirketiyle anlaşma imzaladı. 2005'te ilk albümleri All We Know Is Falling yayımlandı. Albüm kapağında boş bir koltuk vardı. Bu, basçı Jeremy Davis'in kısa süreli ayrılışını simgeliyordu. Bu albüm çok büyük bir ticari başarı getirmedi ama underground sahnede yankı buldu. Hayley'nin yaşına rağmen olgun vokalleri ve grubun alternatif sound'u dikkat çekti.
I can feel the pressure. It's getting closer now. We're better off without you.
Paramore sahneye sessiz ama etkileyici bir giriş yaptı. Yıl 2007. Emo tarzının baş gösterdiği isyankar bir gençlik dönemiydi. Rock müzik yeniden parlamaya hazırlanırken bir grup genç sahneye çıktı. Saçları turuncuya, kalpleri kırmızıya çalan bu gençler bize sadece bir albüm değil, bir patlama bıraktılar. Riot.
Albümün adı İsyan. Çünkü içlerinde kaynayan her şeyi artık dışa vurmak istiyorlardı. Ve bu isyan milyonlarca gencin sesi oldu. Misery Business, Crush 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 ve That's What You Get bir anda gençliğin isyan marşlarına dönüştü. Paramore artık bir grup değil, bir fenomendi. Misery Business, grubun en büyük çıkışı, Hayley'nin eski bir kız arkadaşına yazdığı itiraf dolu bir şarkı. 2007'den 2018'e kadar konserlerde çalındı, sonra feminist tartışmalar nedeniyle 4 yıl setlistten çıkarıldı. 2022'de tekrar geri döndü.
Steal it all away from you now. But God, it feels so good, 'cause I got it where I want it now. And if you could, you know you would. 'Cause God, it just feels so.
Riot sayesinde Paramore underground sahneden çıkıp MTV'ye, festivallere, dergi kapaklarına taşındı. Tabi bu da yanında olumsuzlukları getirmeye başladı. Paramore'un içinde görünmeyen çatlaklar oluşmaya başlamıştı. Hayley ve gitarist Josh Farro bir dönem sevgiliydi. Medyada sadece Hayley ön plandaydı. Bu durum özellikle Josh'ı rahatsız etmeye başlamıştı. Bu da büyük bir patlamanın başlangıcı olacaktı. Yıl 2009'u gösterirken Paramore, Brand New Eyes albümünü öne sürdü. Bu albüm artık onları tüm dünyaya duyuracaktı. Çünkü o yıllarda gençlik sineması büyük bir fırtınaya hazırlanıyordu. Alacakaranlık ve Alacakaranlığa Paramore'dan daha güzel bir ses yakışamazdı. Daha önce rock müzikle tanışmamış gençler Decode sayesinde bu dünyaya adım atmış oldular. Bazıları Twilight'ı Hayley için, bazıları Paramore'u Edward için dinlemeye başladı. Paramore'un tüm dünyaya açıldığı bu dönemde maalesef grubun o küçük çatlakları artık paramparça olmaya başlamıştı. Sahnede herkes gülümsüyordu ama kuliste neredeyse hiç konuşmuyorduk diye açıklama yapan Farro kardeşler gruptan ayrılma kararı almışlardı. Paramore zirvedeyken bir sonun başlangıcına girmişti. Ama bu süreçte Hayley'i yalnız bırakmayan birisi vardı. O da Paramore'un sessiz kahramanı Taylor York. Aslında kendisi sadece turlarda gruba eşlik eden bir gitarist gibi gözükse de albümün yazım aşamasında birçok beste yazmış, tüm kavgalarda grubun arabulucusu olmuş ve Hayley'e zor zamanlarında hep destek olmuştu. Taylor olmasaydı belki de o stüdyo ortasından biri sağ çıkamazdı diyor Hayley Williams. Ve böylelikle Taylor artık resmi olarak Paramore bünyesine alınmıştı. 2010'da Josh ve Zac Farro gruptan ayrıldığında Paramore resmen iki kişi kaldı. Hayley ve Taylor. Yıllar 2013'ü gösterirken Paramore albümünde en yaratıcı dönem başladı. Kendi isimleriyle çıkarttıkları Paramore albümü Taylor'ın grubu yeniden yaratma dönemidir. Elektronik altyapılar, funk etkileri, tropikal ritimler hepsi Taylor'ın dokunuşuydu. Tabi bu albüm emo camiası tarafından çok eleştirildi. Paramore artık punk rock yapmıyor ve o küçük emo kitleyi gitgide kaybediyordu. Ama Hayley ile Taylor her şeyi denemek istiyordu. Özellikle Taylor Hayley'nin müzik ufkunu çok açmıştı. Any Fun, Still Into You gibi parçaları modern yapısı Taylor sayesinde oluştu. Yıl 2016 ve Paramore'un müzik yapısı iyice değişmeye başladı. After Laughter, Paramore'un müzikal kimlik değiştirdiği albümdür. Artık punk rock yok, yerine 80'ler esintili synth pop, funk, indie rock geldi. Ayrıca bu albümün güzel yanlarından birisi ise stüdyo kapıları açılıp eski bir dostun ortaya çıkmasıydı. Sosyal medyada I'm Back postuyla bir dönüş resmileşti. 2017'de After Laughter turnesiyle Zac, Paramore'un kalbinde tekrar yerini aldı. Albümde tüm davulları o çaldı. Ayrıca yönetmenliğini yaptığı kliplerle albümün görsel dünyasını da şekillendirdi. After Laughter albümü birçok popüler şarkıları da beraberinde getirdi. Fake Happy, Hard Times, Told You So şarkıların hepsi maskelenmiş depresyonu tema alıyordu. Şarkı tarzlarının böylesine gelişmesi onları sadece genç punk lover kitleden öteye çıkartıp Billboard 200 listesinde 6. sıradan giriş yapmalarını sağladı. After Laughter kadar Hayley'nin hayatında başka renkli şeyler daha oluyordu. O da Good Die Young. 2016 yılında Hayley Williams saç boyası markası Good Die Young'ı kurdu. Markayı birlikte kurduğu kişi ise uzun yıllardır saç stilisti olan Brian O'Connor'dı. Hayley bu markayla gençlere kendilerini özgürce ifade edebilecekleri bir alan yaratmak istedi. Markanın sloganı da bunu yansıtıyordu. Live your life in color. Hayatını renkli yaşa. Good Die Young, vegan, hayvanlar üzerinde test edilmeyen ve doğal içeriklere sahip saç boyalarıyla dikkat çekti. Ürünler arasında geçici ve kalıcı renkler, saç bakım ürünleri ve renk koruyucu spreyler vardı. Bu dönem Hayley'nin müzik dışında da yaratıcı olduğu ve kendi tarzını bir markaya dönüştürdüğü bir zaman oldu. Ayrıca markanın görsel tarzı da Hayley'nin punk ve alternatif kültür sevgisini yansıtıyordu. Hayley bu yoğun grup süreci ve turnelerinden sonra biraz kabuğuna çekilip solo şarkılar yazmaya başladı. Şarkıları tamamen slow ve aşk dolu şarkılardı. Ama maalesef bu şarkılarını ve albümlerini pandemi vurmuştu. Hayley albüm tanıtımı için hiçbir turneye ya da konsere çıkamıyordu. Bu solo projesi biraz küçük bir dinleyiciyle kısıtlanıp kalmıştı. Tabi bu pandemi süreci sadece solo albümle geçmedi. Beklenen geldi ve yıllar boyunca hep sadece arkadaşız diyen Hayley ve Taylor 2022 yılında birlikte olduklarını resmen açıkladı. Hayley bu konuda şunları söyledi. Taylor her zaman hayatımın merkezindeydi ama bunu adlandırmak uzun zaman aldı. Tabi bu olay birçok fan tarafından desteklense de bir kısım tarafından profesyonel bulunmadı. Grubun geleceğinin etkilenmesinden korktular. Hayley ile Taylor ise bu konuşmalara çok güzel bir cevapla geldiler.
Yıllar 2023'ü gösteriyor ve This Is Why albümü ortaya çıkıyor. Bu albüm yıllar süren sessizlikten sonra gelen bir geri konuşma, bir isyanın modern hali gibiydi. Grubun olgunlaştığını ama hala güçlü olduğunu gösteren müthiş bir dönüş albümü. Müzikal olarak After Laughter'ın melodikliğini koruyor ama bu kez gitarlar daha kirli, sözler daha politik, tonlar daha sert.
Every second I collected heartbreaks. All together, every single handshakes. Shut your eyes, but it won't go away. Turn on, turn off the news.
Artık büyüdük ama hala sinirliyiz diyor Paramore. This Is Why şarkısı Billboard 200'de 2 numaraya yerleşmişti. Paramore şimdilerde hala bu albümün konserine çıkmaya devam ediyor. Henüz bir dünya turnesi olmasa da dört gözle bunu bekliyoruz. Paramore sadece bir müzik grubu değil, kendini dışlanmış hisseden gençlerin sesi, aşkı, acıyı, isyanı ve hayatta kalmayı anlatan bir çığlık. Onlar sadece sahnede değil kalbimizde de yer edindiler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yazmayı, özellikle yorum yazmayı, gerçekten yorumlarınızı çok merak ediyorum. Unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonra hemen Spotify'a girip Paramore dinliyorsunuz ve herkes favori Paramore şarkısını yorumlara yazsın. Kendinize çok iyi bakın. Paramore'la kalın.